on üç Ocak'ta kayyum olarak atanan Zeyit Şener, belediye taşınmazların satışa çıkardığıdır. Mesudiye, Nursatiye ve Yaka mahallelerinde altı yüz seksen milyon T L muammen bedel biçilen beş taşınmaz ihaleye çıkarıldı. Kamusal alana ve kamuya hizmet için ayrılmış bir taşınmazın satışına yönelik karar alınması açıkça kanuna ve usula aykırıdır. Aynı taşınmaza yönelik alınan yürütmeyi durdurma kararının kayyum satmak isteyince kaldırılmaması eşitsizlik ve kanunu kendine göre uygulamaktır. Bir belediye meclisi kararı mevcut değil. Tek bir kişi kararı, yani kayyum kararı ve bunu halka yapılmış bir saldırı olarak alıyoruz. Dolayısıyla söz konusu satışlar usulsüzdür ve biz meclis üyeleri olarak bunun karşısında olacağız.
Akdeniz Belediyesi'ne on üç Ocak tarihinde kayyum atandı. Geldiğimiz aşamada Akdeniz Belediye eş başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimiz on üç Ocak tarihinden bu yana tutuklu. Henüz mahkemeye dahi çıkarılmadılar. Belediye eş başkanlarımızın yargılamasının ne zaman yapılacağı belli değil. Belediye eş başkanlarımızın ne ile suçlandığı dahi belli değil. Ama on üç Ocak'ta Akdeniz Belediyesi'ne kayyum olarak atanan kaymakam o günden bu yana durmadı. Kayyumun yaptığı ilk icraat belediye meclisini feshetmek oldu. Belediye meclisini feshetti. Kendisi gibi iki memuru belediye meclis üyelerinin yerine görevlendirdi. Akdeniz ilçesinin en değerli beş taşınmazının satışı ile ilgili yetki aldılar. Ve bu satış yetkisini aldıktan sonra kayyum Nisan ayı içerisinde bu beş taşınmazla ilgili ihale günü belirlemişti. Ve kamuoyundan gelen tepkiler üzerine bu beş taşınmazın ihalesi öncelikle iptal edildi. Akdeniz Belediyesi'nin destek hizmetleri birimi, fen hizmetleri birimi olarak kullanılan çok değerli taşınmazla ilgili ihale günü belirlediler. yedi Mayıs tarihinde, yani önümüzdeki hafta çarşamba günü bu taşınmazı birilerine peşkeş çekmek istiyorlar. Bu taşınmaz Akdeniz Belediyesi DEM Parti yönetimindeyken belediyenin A K P döneminden kalan borçlarını karşılamak için belediye meclisi kararıyla satılmak istemişti. O dönem yine Akdeniz kay- kaymakamı olan kişi bu taşınmazla ilgili dava açmıştı. Demişti ki bu taşınmaz satılamaz. İşte bu adliyede o taşınmazın satışı ile ilgili yürütmenin durdurulması kararı verilmişti. Peki soruyoruz.
Aradan geçen altı aylık sürede ne değişti? Kaymakam iken satılamaz dediğin taşınmaz, sen kayyum olduğunda nasıl satılabiliyor? Akdeniz halkının iradesine sahip çıktık, sahip çıkmaya devam edeceğiz. Her ne kadar, her ne kadar kanunda kayyumun yeri var ise de halkın vicdanında kayyumun yeri yoktur. Orada oturan kayyum gaspçıdır. Orada oturan kayyum hırsızdır. Bugüne kadar Akdeniz halkının iradesine sahip çıktığımız gibi bundan sonra sahip çıkmaya devam edeceğiz. Olur da yedi Mayıs tarihinde bu taşınmazın satışı yapılacak olursa o taşınmazın satış ihalesine karşı da yine geleceğiz. Burada bu adliyede yeniden dava açacağız.